Şimdi aslında AKP Amerika'nın uyguladığı Büyük Orta Doğu Projesi içerisine dahil olan bir parti. Zaten kuruluşu böyledir. Kuruluşu bu bölgede yeşil bir kuşak oluşturmak, ılımlı İslam toplumunu oluşturmak ve devamlı Amerika'nın güdümünde olan bir parti. 2002 yılında yönetime geldikten sonra adım adım bunu uygulamaya başladılar. Önce bir şirin gözükmeye çalıştılar. Bir iki demokrasi yasaları çıkardılar, demokratik yasalar. Daha sonra ve adım adım artık şey yaptılar. Daha dün gördük. Yani halk tarafından seçilen birisini için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düşürdüler. Ne yasa dinliyorlar, ne demokrasi dinliyorlar, ne laiklik dinliyorlar. Artık Türkiye'yi tamamen eline geçirdiler. Çünkü her konuda, yani milli eğitimi dersen, milli eğitimdeki uygulamalar kendi düşünceleri doğrultusunda. Diyanet işlerini tamamen kendi güdümüne aldılar. Birçok dernekleri ve vakıfları, ayrıca tarikatlar da kendi güdümüne aldılar. Her tarafı İslami bir yapıya büründürüyorlar. Buna da maalesef bizim içimizdeki Aleviler de dahil oluyor. Biz bunlara keklik diyoruz. Şöyle bir neden keklik diyoruz, kınalı keklik diyoruz. Adamın biri pazara gidiyor, pazarda gidiyor işte hindiye bakıyor, ördeğe bakıyor, fiyatlarını soruyor. İşte 5 lira, işte 7 lira. Kekliğe varınca kınalı kekliğe bu kaç para? Bu 20 lira. Peki hindi 5 lira, niye bu 20 lira? Bu diyorlar, bunu adam bunu götürürsün, daha korsun, daha da öter ve diğer hemcinslerini çağırır buraya ve tuzağa düşürür. Adam da diyor al şu 20 lirayı diyor. Alıyor, o kekliğin bacağını koparıyor. Niye böyle yaptın diyor, niye ikiye ayırdın diyor. O da diyor ki kendi hemcinsine ihanet edene böyle yaparlar diyor. Maalesef bizim içimizde bize ihanet yapan çok, çok kişiler var. Ve bunlar da AKP güdümüne girdi ve toplumu şeriata doğru adım adım götürülüyor. Bunlar da yardım ediyorlar, onlara yardımcı oluyorlar. Fakat Alevi toplumunda artık birçok insanlar uyandı. Artık bu tehlikeyi görüyorlar ve buna karşı da mücadele ediyorlar. Bu mücadele devam edecek. Bizler demokrasi için uğraşıyoruz, laiklik için uğraşıyoruz, insan hakları için uğraşıyoruz. İstiyoruz ki Evrensel hukuk ülkemizde de tatbik edilsin diyoruz. Evrensel hukuk yaşam biçimi neyse Türkiye'de de uygulansın diyoruz. Fakat AKP ve yandaşları, içimizdeki maalesef bu yandaşlar da, o kınalı kekliklerde onlara yardımcı oluyor. Öyle muhatap aldıktan sonra yavaş yavaş artık o birdenbire sana şey yapmaz, düşüncesini göstermez. Sana iyi niyetli olarak gösterir. İşte biz sizlere yardım edeceğiz. İşte ihtiyacınız neyse onu karşılayacağız gibi önceden başlarlar. Daha sonra Diyanete yaptıkları gibi bizler de o potaya korlar. Diyanette ne yapılıyor? Hutbeler çıkarılıyor, camilerde okutuluyor. Bir merkezden yazılıyor ve Türkiye'nin her tarafına dağıtılıyor ve cuma günleri hocalar o hutbeler okuyorlar. Süre içerisinde Alevilik de böyle olacak. Alevi dedelerine cemlerde söylenecek sözler verilecek, bir nevi Diyanete şeyine çevrilecek, uygulamasına çevrilecek. Bu tehlike de var tabii. Örgütlerden dışlanması lazım bu kişilerin. Ve bir de onları dışlamakla bir yere varılmıyor. İnsanları bilgilendirmek ve bilinçlendirmek lazım. Bu bilinçlendirme de neye olacak? Muhabbet toplantılarda olacak. Örneğin bizler artık Ankara'da muhabbet toplantılarını başladık. Zaten bazı arkadaşlar da çoktan başlattılar bu muhabbet toplantılarını. Ancak bu muhabbet toplantılarında orada konuşulur. İnsanlar birbirlerinin düşüncelerini öğrenirler ve toplumsal olarak ne yapılacağı o toplantılarda karar verilir. Bizler eşit yurttaşlık için mücadele eden, insanların biat kültürüne çıkarması için mücadele eden, bizler insanların düşüncelerini özgürce ifade etmelerini isteyen bir toplum istiyoruz. Mevcut hükümetin güdümüne girildiği zaman Alevi düşünce ve felsefesi diye bir şey kalmaz. Onlar kendi düşünce ve felsefelerini bizlere, çocuklarımıza aşılar. Süre içerisinde Alevilik sadece isim olarak kalır. O nedenle onlarla oturup masalar konuşanlar bu topluma, Aleviliğe ihanet edenlerdir.